Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşım ile PES atacağız. Galiba bu PES'i ilk attığım video. Şimdi arkadaşımın sesini duyacaksınız. Onda YouTube hesabı var.
Selamlar arkadaşlar. YouTube adıma da abone olun. Abone olun. Real Futbol. Küçük harflerle. İlk harfi büyük.
Başlıyoruz arkadaşlar.
Videonun altına etiketlerim.
Etiketleriz. Arkadaşlar bu videoyu hem benim benim YouTube hesabımda hem de Yiğit'in YouTube hesabında göreceksiniz. Yani bu arkadaşımın kadrosuydu. Ben iki tane yüzlük var. O yüzden Yiğit'i döveceğiz. Saplamasyon tak tak şık şık bam bam bum bum. <laughs> Göreceğiz bakalım.
Göreceğiz.
Arkadaşlar ki şu andan itibaren hemen yorumlara gelin bakalım kim kazanacak. <laughs> Arkadaşlar ben başlıyorum. Başladı Rodri. Rodri topu kaptırdı. Arkadaşlar canlı yayın açmayı öğretirseniz sevinirim. <laughs> Canlı yayın açmayı bilmiyorum çünkü. <laughs> Canlı yayın açmayı düşünüyorum ama açmayı bilmediğim için <laughs> açamıyorum. Üf, Alejandro Garnacho. Vitinha. Odegaard. Ravles topu aldı. Kylian Mbappe'de top. Odegaard. Inzaghi. Aa, faul hocam. Of, dışarıya çok iyi. Perfect. Evet, mükemmel oynuyoruz. Kalede Muslera.
Alejandro Garnacho. Ya Garnacho ne yapıyorsun Garnacho? İyi dedik, nazar değdirdik adama. Aşağı Yiğit'te de Garnacho var.
Ama oyunda
Oyunda şu an ama.
Oyunda değil.
Oyunda akıllı. Abi. Messi'ye gidecekti o top var ya. Uf. Bak Alejandro Garnacho. Hani yoktu lan?
Aynen. Oyunda.
Arkadaşlar video üç dakikayı buldu. Şimdiden kimin kazandığını yorumlardan iki tane maç yapacağız. <laughs> Aa, topu kaptırdı <laughs> teze. Faul mü?
Evet. Yoksa.
Offside o zaman. Offside.
Arkadaşlar yeneceğim üç bir.
Göreceğiz bakalım. Duran topu kullanan ne alaka Muslera? Rodri güzelmiş. Ee, ben bunu Rodri ile atacağım. Bruno Fernandes daha iyi ama bana ne? Oğlum atsana lan.
Evet yani.
Verdi pası. Teyze. Aga. Kamara ne yapıyor? Adama bak ya. Ayak dışı güzel pas verdi. Hocam faul. Delikte bir faul. Herhalde. <laughs> Evet, delikte bir faul. Ne bakıyorsun lan? <laughs> Arkadaşlar adam Ay! Mallık yaptım. Çok kötü mallık yaptım. Çok fazla kötü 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 manyak gibi mallık yaptım. Güzel vurdu Yiğit. Ama isabeti olmadı bu. Ram pam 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 pam.
Arkadaşlar bir şaka çekiyorum Garnacho. Manchester Arsenal.
Çok iyi bir ara pası. Ama
Aynen ne demezsin. Nereye atıyorum be? <laughs> Adam Rojoda'yla pas verdi ya. Adam Garnacho'dan bir çalım denemesi vardı. Oradan. Rodri. Rodri'nin pası. Etkili. Gol. Leo Messi.
sorun değil. Atacağız biz de.
Geçme geçme, golü görsünler. Perfect. Arkadaşlar perfect bir gol attım. Yiğit bu golün üzerine kesin benden daha iyi gol atacak. <laughs> Eminim ona. Şu an atakta mesela. Üf, onu nasıl çıkarttı? Yakına da atma o kadar ya. Uzağa at, adam uzakta. Evet.
Kafa kırıldı.
<laughs> Kafa kırılma pozisyonu. <laughs> Hocam kafa kırılma pozisyonu yok mu? <laughs> Adamın kafayı deldi adam. O girseydi. Bu ne lan? <laughs>
Bütün ne ya?
Vitamina değil, Vitinha.
İki, iki,
Arkadaşlar yatağa kırıyorum şu an. Telefondayım şu an. Güzel bir dondurmanın ardından. Faul hocam, faul, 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 faul. Sarı kart hocam. Hocam kırmızı ver hocam. Hocam orada kırmızılık pozisyon vardı ya. Hocam ayıp ediyorsunuz ya.
Biraz Odegaard var Odegaard.
Two added minutes has been indicated.
Yarının sonlarına doğru atarsan. <laughs> Kalede Muslera. Muslera, Muslera, Muslera. Arkadaşlar benim kalemdeki Muslera diyen arkadaşlar bir görelim bakalım onları. Benden kötü oynuyor diyen arkadaşlarımızı da görelim. Alejandro Garnacho. Bruno Fernandes. O neydi be?
Arkadaşlar benim şutlarım iyi, onun şutlarım iyi. Seviyor.
Ben kadro değiştireceğim arkadaşlar.
And we come to you now with a quick request for support for our World Charity Fund.
Kalan altı değişiklik. Harry Kane'i sokuyoruz. Sokmuyoruz. Müller'i sokuyoruz. Sokmuyoruz.
Şöyle yapsana mal.
Sen bir de bu arkadaşımızı değiştiriyoruz. Yine Harry Kane'i sokuyoruz. En iyi böyleymiş. Yapacak bir şey yok. Böyle iki değişiklik yaptık. Şimdi go go go. Yenmeye doğru go go go.
Sen dışarı çıkmayacağım vallahi sen dışarı çık.
Substitution for Inter. Number forty-nine.
Bakacağız.
Tamam.
Number eighteen.
Hayır hayır hayır, yok öyle bir şey.
Chiesa.
Arkadaşlar bu
Dışarı çıkacağım.
Coming on the field, number twenty-one, Thomas Müller.
maçtan sonra belki dışarı çıkacağız. Maç atacağız.
Number
Ki orada Yiğit beni şapalak manyağı yapacak.
substitution in progress.
Arkadaşlar telefon yanımızda olursa dışarıda da video atarız belki. Top videosu. Oluyor.
Sen atabilirsin ama ben belki atamam. Thomas Müller. Thomas Müller'in asisti. Neymar Junior. Böyle bir gol yok sayın seyirciler. <laughs> iki sıfır. Ben öndeyim. Messi yetişemedi be. Yetişse güzel gol olur sayın seyirciler. Sen oraya geç bu sefer hadi. Ben buraya geçeceğim.
Ay, mallık yaptım.
Kaptı topu.
Mallık yaptım. Çek lan oradan.
Yaptı.
<laughs> Yemiyor değil mi? <laughs>
Arkadaşlar çok büyük bir hata yaptı. Ama hatanın üstesinden geliriz.
Bakıyorum geldi. Geldi bu arada cidden arkadaşlar az önce. Neymar'a bir pas. Neymar'dan Thomas. Thomas. Çıldırıyor sekiz sayı seyirciler.
Uy yanlışlıkla.
Beşten gol atıyordu ama ama değil. Offside. Offside. Bu offside'lar var ya benim hayatımı kurtarıyor arkadaşlar. Uzaklaştır direkt. Uzaklaştır kelimesini anlamayan oyun. Abi adam uzaklaştır kelimesini anlamıyor.
Attendance for this match was seventy-one thousand five hundred and fifty.
İnşallah yüzden kişi fazla kişi bu videoyu görür. Ve de beğenir. Hocam penaltı yok mu ya? Hocam yok mu penaltı? Orada penaltı pozisyon vardı. <laughs> Yürü git lan.
Arkadaşlar hata geliyor.
Aga be! on dördüncü dakikada. Gördüğünüz üzere iki bir, iki sıfır ben yeniyorum, iki bir demişim. Ağzımdan yanlış çıktı. Üçüncü gol! Üçüncü gol! <laughs> Üçüncü gol sayın seyirciler. üç sıfır. Hata. Bir hata daha bekledi Zeki Mert. Güzel topu şey yaptı. Adını anlatamadım.
İnşallah yenerim. yetmişinci dakikadayız. Her şey değişebilir. Öyle bir durum da var. Offside bence. Lan! Lan! Arkadaşlar böyle bir pozisyon yok ya. Böyle bir pozisyon yok abi. Neymar kaleye kadar geldin. O şutu çekseydin bari. Rezil olmazdık el aleme en azından. Arkadaşlar Neymar üzüyor beni. Çok üzüyor. Böyle bir şey mümkün olamaz. Olmamalı. Abi adamın yaptığını gördünüz mü? Adam kaleye kadar geliyor. Bir şey şutu çekemiyor ya. Yazıklar olsun sana be. <laughs> Çok kötü. Oha lan. Adam ne çıktı? Hadi bakayım yine geldik mekana. Hadi bakalım Yasin. <laughs> Abi arkadaşlar bu arada Harry Kane o şutu gol olsaydı cidden çok sevinirdim çünkü şu an oyunda geni seksen iki, bende normalde doksan. O yüzden buna sevindim. Bu arada arkadaşlar Yiğit'in kolektif gücü benimkinden güçlü. Dördüncü golü de attık abi. Rahatız, rahatız, rahatız.
Oyun kasıyor.
Ya arkadaşlar bahane arıyor şu an.
Gözüne göre oyun kasıyor.
Senin oyunun kassa benimki de kasar.
Ne alaka?
Sen öyle dedin çünkü. <laughs> O adama beşlik sokmayı denersen olacağı bu. Verdi o pası. Etkili oldu fakat ilerleyemedi. Yedik bence gol. dört bir. Rahatız arkadaşlar. dört bir ya. Abi seksen beşi döndürmesinin mümkünatı yok. Çünkü sadece beş dakika kaldı. Ki döndüreceğini de düşünmüyorum.
Şarjı,
Arkadaşlar ben kazandım. Zaten seksen beşinci dakikasındaydık.
şarjı bitti arkadaşlar.
Bitti mi bitti. Kazandım mı kazandım.
Oldu.
Nereye?
Şöyle.
Ve görüşürüz. Video burada biter.